Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı geceler diyeyim artık. Şu an saat 11'e geldi. Biz de şöyle komşumuz fasulye satıyormuş. Fasulye aldık. Kaç kilo? 5 kilo dolaba koymak için. Bu fasulyenin şeyi adı burganya fasulyesi. Çok verim oluyormuş ve lezzeti de güzel oluyor. Bir kere yaptık. Dolaba koymak için aldık şöyle. Birlikte temizleyip şöylemesine mi doğrayayım?
Kendi bildiğin gibi pişireceğim gibi.
Dilme yapmayalım.
Ha, öyleydi o zaman. Yemeklik yap. Dilmeyi kavurmalık yaparız. Bir tane alırız bitmezse.
Son verimi dedi ya, bilmiyorum.
Ha, son gayrı. Çünkü zaman geçiyor fasulyelerin. Şimdi şeker fasulyeler bir sefer topladım mı bulamıyor.
Aynen.
Allah motorlara ya.
Dışarı koy. Şöyle dışarına koy da.
Ha, oraya atayım.
Ha, şöyle at da.
Hı hı, İçine doğru.
Eksik gari, kış eksikleri başladı arkadaşlar, mecbur yapacağız. Yarın da pazara gideceğim. Un tarhanası için malzemeleri de alalım. Çorbalığımızı da yumuralım.
Hı, yapalım onu bir.
Onu akşam yumuru veririz ya. Alır gelirim.
Hı hı. 2 kilo yoğurtluk yoğurayım malzemeyle 10 kiloyu bulur.
Aynen değil mi?
Hı.
Ay telefon düştü.
Güzel oluyor böyle bir şeylerle uğraşmak.
Aynen. Çatıya da kafamda kaldı. Onu da yarın temizleyeceğim.
Onu kenara alın o kartonları.
Ayarlanacak. Oradaki tost makinesini falan köye götürseydik ya.
İşte geçici olanlar bilemedik bir şey olursa yatak olursa o halı, tost makinesi geçecek.
Onları çuvala katalım da.
Hı hı. Aşağıda yastıklar, kılıfları.
Tost makinesini götürelim. Hiç yoktan iyidir yani. Oraya koyalım köye.
Tabii, tabii canım.
Yine de yapıyordu ya.
O da yapıyor, o da o alet çatıda durasıya.
Hı.
Çocuklar can istediğimi orada yapıveririz.
Aynen işte ayarlayalım da onları bir yarın.
Hı, çocuk götürüyorum, boş etmez. Böyle gittik bile o yanına taşıyoruz ya. Lazım oluyor. Çok güzel böyle yeşil, dolapta da yeşil duruyormuş. Sulanmıyormuş.
Dur bakayım.
Yani güzel oluyormuş.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Orada çatıdakilerin deri sehpa falan var ya.
Evet.
<clears throat> Deri sehpa falan varmışmış. Kırılmış, çatıya koymuşuz. Atı verelim gitsin.
Ha.
Onlar filan her şey birbirine. Bulamadım. Aradığımı da bulamadım.
Değil mi? Kırılmış mı onlarla götürdüysek yatık gitti mi?
Kırılmış hep. Kullanılacak gibi değil.
Ha, kırılsa ne gerek?
İşte onları atıverelim ya.
Tabii kırılan atacaksın. Yetki
Toplayalım orayı. O çocuk arabasında satıvereyim dedim.
Satıver.
Boş yere niye bekleyecek?
Kullanmaktan sonra.
Zaten ayağı iyi değildi.
Ona göre alan olur. Satıver bir tane tabuda.
Ha, aynen öyle satayım dedim.
Ya çok yok zamanı bir yemeğini koysun. Domates ki de domates yanına doğrarız.
Domatesi ayrı ayrıca poşete doğrayıp koyayım.
Hı hı. Bak bakalım melemenikler kaç para yarın.
Ha, alsak da yapıversek olur aslan.
Yukarıya işte bulabilirsin ha. Güzel şeyinden, etli domateslerden.
Köy domatesi mi olacak?
Ha, köyle berikini karıştıralım mı?
Ay karıştıralım.
Et domatesi, sulu domatesi.
Aynen biraz köy kabuğu şey yaparız.
Birer kasa alacağım ondan. Bir kasa ondan, bir kasandan çok yapalım. Şey, çiğ sos yapacağım, onu yapalım.
Yok melemen yapalım bir de kahvaltılık.
Hı.
Kahvaltılığı daha erken de.
Erken ta etme.
Melemeni yapsak da aradan çıkarsak.
Hı hı.
İstanbul'a falan gitmeden yapsam.
Yani
Gelince bir de telaş olmasın.
sen geçese, sen gelese domates geçer belki. Şey olur. Eylül'de kalmaz kızım. Tam zamanı. Havalar soğuyacak bir yarından sonra. Havalar serin Eylül ayın 20'sini geçti miydi? Şeyin Ağustos'un.
Aynen işte yarın. Yarın şey uzak olur. Yarın alamazsam da cumartesi alalım.
Aynen. Bir bak da fiyat nasıl, domates nasıl.
Ha, işte yarın cumartesi. Yarın bakarım.
O domates de kara dikenin üstüne. Domates benim de dedi. Biber kara diken dedi kadın.
Hmm.
Domates çok dedi. Ama etli olacak ya. Onun zabal doğradığın güzeldi.
O aldığımız işte.
Ha,
Sütçü kadından aldığımız.
iyiymiş.
Sütü de güzel değil mi? Tuttu.
Biraz çalacaktan istediğim gibi olmamış yine.
Ha, soğuk muydu?
Süt sıcağıydı.
Ben sana şöyle karıştırdım.
Karıştırdık. Karıştırmayla değil o.
Çalacaktan.
Cıvığıydı ya.
Çalacak duruydu. Oyun yoğurdu gibi değildi. O başka. Olabilir mi? Bir tane iyi tutar. Kendi yoğurdunu.
Bundan çalacak ayırayım sert yerinde.
Hı hı. Böyle bir çalacak şeyle koy verdim ocağa. Hı hı.
Aynen. İşte. Yarın barbunyaya da bir bakayım pazara.
Hı. Neriman oraya bir gelse Züleyha, şu fasulyenin tohumundan alalım. Oraya ekiveren kadın sular. Her hafta 15 güne bir gidiyor nasıl olsa. Ağaçların için.
Fasulyeden geç şeyi patatesi soğanı dolduruversek.
Ağaçlarından ah gelsin, oraya bir gelsin.
Seneye ekeceğimiş ya.
Seneye ekerse seneye biz de hazırlarız ona göre. Mal tutmadan bir ekerse hele.
Daha ineğe yani inekleri daha tutmadan ekeceğimiş.
Ha, karar vermiş o zaman.
Hmm. Arkayı komple bir bahçe yapacaksın demiş herhalde.
İyi olmuş yine.
Oraya toprak döker. Değil mi?
Faydası olur. Toprak dökerse biz de döktürürüz onunla karşısına. Onun karşısına gidelim ağılın önüne.
Hmm.
Böyle gölge oluyor ağaçtan ya.
Gar orası olmaz. Ağaçlar var ya.
Hı hı. Toprak dökersek olur ama. Çevir.
Toprak ha, çevrilik ya toprak döker. Damlama da döşeyce.
Adam akıllı sulayacak.
Güzel olur.
Kart alırız ya onlarla beraber.
Ha.
Şeyde karşıdan. O çocuk her şeyi anlıyor. Kart alır. Kana şeyden, barajdan.
Hmm, alır alır.
Vallahi ağaçlarla güzel olur bizim kartlar sulansa bolcana. Damlama az gidiyor ağaçlar ya.
Çeşmeden var ya.
Aynen. Bir de başında olmadığımızdan aktığı akmadığı belli değil. Şimdi ağaçlar kocaman olacaktı. Bu sene bu öyle oldu. Geçen sene öyle. Bitti oldu.
Aynen.
15 güne bir gidince iyi oldu. Ne olacak? İzin olduğunda bir günün şey diyeceksin, geçeceksin şey. Oraya bakacaksın.
Aslında sarımsağı filan ekiverse olur.
Tabii olur. Çevir bir şey edelim de işte bahçeyi yapsın, her şeyi yapacağım.
Niye sarımsak güzün ekilir ya? Ağaç ekmeye gittiğimizde hiçbir yer bellenmiyor mu?
Hı. Hı.
Bellenmez mi?
Belleniyor.
Neresi bellenir?
Şey ettiğim, poşetlere attığım otun yanı var ya, çok güzel toprağı var oranın. Ben çok ters döktüm oraya.
Ne, hangi poşetleri?
Tarhana poşeti döktüm, serdim ya.
Ha,
Çamaşır serdiğimizin doğrusu.
tamam oraya ekiverelim.
Oraya vereyim sarımsağı.
Kış suya ihtiyaç yok. Kışın olsun.
Hı hı.
Zamanla ekiverdik güzel. Buradan da asmayı götüreceğimiz. Hiç olmazsa bir asma ürer orada. Burada hava alamıyor, şey edemiyor, olamıyor.
Yaprakları kel oluyor. Aynen. Sarımsak da bir sene 100 lira değildi, çıktılar.
Aynen. Orada asmanın çubuğundan aşılasak olmaz mı?
Olur.
Koca yapraklı.
Ha.
Koca yapraklı böyle.
Olur olur. Yaprağından aşılasak.
Çubuğundan aşılayalım da güzel olsun.
Vallahi arkadaşlar işte her şeye ihtiyaç mecbur. Sarımsak filan bu sene maşallah 100'den aşağı inmedi.
Asla inme derdini
Kışlık soğan filan 14 liraymış.
Var mı ya? 14'ten aşağı inmedi var. De bakalım.
Ama bamyayı çok yiyen yok. Önemli değil, boş ver.
O önemli değil, onu ekme. Barbunya böyle, sarımsak, soğan, patates ekeceğim.
Aynen.
Barbunyayı bir ek kendi kendine damlatmadı.
Şöyle ben de doğruyorum arkadaşlar, bakın. <clears throat> Bunları böyle koyacağım.
Güzel oldu.
İyi varmış da bari denk geldi. Kilosunu 20 liradan aldık arkadaşlar. 5 kilosuna 100 lira vereceğiz.
100.
Öyle dedi.
50 liraya alasaya bu iyi. Kaliteli de.
Aynen, taptaze şey. Aynen öyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı kanalıma bekliyorum. Like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Destek olursanız. Daha bu ay sonu da dedik salatalık herkes bayağı. Galiba bu ay sonu da turşuları kurarız.
Hı hı.
Zaten salatalık kuralım, bir de domates.
İkisinden vuralım, başka karıştırma.
Ama yemiyoruz ki zaten biz başkasını.
Aynen. Bak.
Biber müber var herhalde değil mi daha?
Biber var iki bidon.
Çin biberi var mı?
Biber yok. O bozulmuş, kapaklar kırılmış da 5-6 kapağı alalım yeni.
Ondan biraz
Aşağıya bir bak da kılıçlar şey.
şey mi? Plastik kapak mı?
Hı.
Çin biberi hiç yok mu turş?
Şöyle. Önü geçtim patlıyor. Bir tek bidon vardı, yarıydı. O da kapak patlıyorsa üstü bozulmuş.
Atıvereydi.
Atalım onu da kapak alalım.
Ucuz, son zaman ucuzlayıyor ya şu kara dikenlerde.
Hı, aynen öyle.
Ondan alalım.
Ama şimdi acelemiz yok ya. En son alırız.
Şimdi 20-25 lirası oraya 15.
O geçen sene filan jelibon 10 lira oldu ya en son zaman.
Aynen.
Kırmızı biber ucuzladı.
Jelibon değil de topak topak beyaz oluyor ya. Pilavın yanında güzel yeniyor ya.
Onu alınca da uzununu alalım. Ben de uzunu seviyorum.
Ben de uzun severim. Beyaz cana acı olmuyor.
Beyazını almıyorum da yeşilini alalım.
Yeşil zehir olur.
Acı, çok acı olmayandan alırız.
İncecikten olacak küçük küçük şöyle.
Ha, öyle bul alalım.
Tazecana. Şimdi ilk toplamda acı olmaz da yüzün zehir olur. Değil mi?
Kartır ya o zaman.
Tartarıyor, zehir oluyor. Şimdi şişeleri ayrı kuracağım.
Hmm.
Birer yiyin, birer yiyin küçük şişelere kuruyorlar.
İşte pazara erken gideceksin. Şey geç gideceksin. Bir bakacaksın ikinden.
Yani ama yarın da yanıyormuş ortalık. Aldın al almadın çık gel haftaya al.
Aynen, daha acelesi yok. Bu hafta un tarhanalığı halledelim de.
Aynen. 9-10 gün durduruyorsun, çok güzel oluyor. Sıcaktan tez kabarırsa 3 günde ederim.
Çatıyı bir ayarlayalım da güzelce. Çatıya sereriz.
Tabii canım. Aşağı serilir mi taştan?
Çatıya sereriz ya. Bu fasulye, yeşil fasulyenin turşusunu bile kuruyorlar ya.
Orayı bir çekersen. <laughs> Çeşit çeşit.
Vallahi bugün çok sinir oldum oraya. Aramadan şey var, hiç sevmem kalabalığı.
Tabii canım yatak
Ora dolmuş, nasıl dolmuş ben hayret ettim gene.
yatakta ne vardı duracak?
Var şey,
Yatak bir kenarda olsa boş. Bir şey de yok.
onu var ya.
Bir kenara mecbur koyacağım.
Sandığı çekelim. Sandığı bu tarafa bir çekelim. O tarafa güzelce üst üste bir koyalım. Balli ipiyle bağlayalım. Baza açılıveriyor ya.
Buradan bal yapı götürüyorsun aşağıdan da.
Ha,
Bağlayalım sıkı dursun.
baza açılıveriyor hadi.
İki kere üç kere sardınız bir kişi götür onu.
Ha.
Sarmadınız da. Bir dek gelen olur ya.
Ha. Aynen atmayalım da.
Atılır mı Ali?
Hem köydeki eşyayı da toplar.
Tabii.
Altına koyarsın.
Komadan geçtim. Odanın birinde yatırsınız. Yatak sermeyiz. Fazla yatak fazla atılıyor çoluğa çocuğa.
<laughs>
Sere sere gibi bana bulunmadı yatak.
Ha, çok komikti.
Her şey.
Vallahi eğlenceli oluyor ama öyle de var ya.
<laughs> Aynı oraya vardık. Misafir de çok geliyor. Yatak da çok. Şöyle çeksen tükenmez. Üç oda doluydu adamın.
<laughs>
Namaz kılıyor diye kapıyı açtım. Yatak serdi bir adam yatıyor. <laughs>
İyiydi ama ya. Bayağı da var 5 kilo da hele.
Tabii de. Şuraya 2 kiloyu geçip canım. Şurada 1 kilo var.
Sanki 5 kilodan fazla gibi.
Yok. Şurada 5 kilo. Şu 1 kilo. 2, 3, 4, 5.
Oo, 1 kilo.
5, 6 kilo var.
Tabii.
Yanında 2 kilo fasulye var.
Ha 5,5 kilo koydum dedi ya kız. Doğru.
Ha. Fazla mı koydum dedim.
Kart şeyden olursa da 5,5 kilo da 5 kilo den dedi siz dedi.
Çünkü elimle kaldırdım bildim. Ağır çekiyor, içi etli ya. İçi boş değil fasulye.
Lokantalar alıyormuş işte.
Bunu.
Toptan ha.
İyi olmuyor.
Hiç boşa gitmemiş bu sene.
Çok çuval çuval getirdi, yakmış. Devam etsin buna. Komşuda olanın zararı mı olur işte alıyoruz paramızı olsun da. Turşuluğumuz 2 sene sonunda.
Aynen öyle. Eksen de masraf, şeysen de yani sonuçta. Bu fasulyenin bir tek tohumu 1 milyarmış.
Ne?
Bu fasulyenin tohumu 1 milyarmış.
Ha, tabii. Pahalı. Çok verimliymiş bu.
Sürekli oluyormuş.
Bir denesek de eksek bir yeri.
Hı, aynen. Bu da iş bir iş yani insana.
İpi yok, şey yok, güzel.
Ha, iplikli değil.
Etli de.
Aynen.
Söğüt çok severim gündüzlen. Pişire yukarıyla durun.
Fasulye kolay da yufkayı bulmak zor. Eylemesi. <laughs> Ama çok da sıcak var ya.
Hiç esmedi bugün işte. Yarına artacakmış. Çok kötü.
Daha
Tabii yarın artacakmış. Ondan sonra serinleyeceğimiş gari. Yarın ayın 21'i ya. Öyle mi?
20'si.
20'si mi? Yarın 21'i. Bugün 20, yarın 21.
Bugün 19.
Ha. Her ayın bir şeyince. Güz ayı atacak yani 21'inde. Güz ayı bellidir. Günler kısaldı ya.
Şöyle arkadaşlar ben de doğradım. Şunu da yemeklik ayırdık. Şöyle. Vallahi yorucu, bu da yorucu. Hemen yorulu veriyorsun. <laughs>
Tabii iş her iştir.
Aynen baksana. Bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın.